Yani öncelikle her kariyerde inişler çıkışlar oluyor. Ben gittikten sonra her şey çok yoluna gitti. Milli takımda olsun, Beşiktaş'ta olsun en son şampiyonluk yaşadım da buraya geldim. Sakatlıkla ilgili hiçbir şey kalmadı. Çok şükür geçti. Burada da sağ olsun sağlık ekibi zaten çok iyi ilgileniyor. Herhangi bir sıkıntımız olduğunda. Yani sakatlıktan eser bir şey kalmadı. Hedefler ise önce iyi gidiyoruz. Şampiyonluk çok zor bir şey. İnşallah üstesinden geliriz. Şu an puan farkı olarak öndeyiz ama ikinci devre çok daha önemli. Çok zor maçlar bizi bekliyor. Önümüzde de çok zor maçlar var. İnşallah önce burada şampiyon olup ondan sonra da sonu Avrupa olur inşallah. Buradaki mesaimizi tamamladıktan sonra şampiyonluklar gördükten sonra inşallah Avrupa'ya gideriz. Öncelikle ben normalde orta saha oyuncusuyum ama Eskişehirspor'da olsun, Beşiktaş'ta olsun sağ bek oynadığım dönemlerde oldu. Yani benim için çok mevki fark etmiyor. Nerede forma şansı gelirse, nerede ihtiyaç olursa, hoca nerede görev verirse orada oynuyorum zaten. Yani bu aralar sağ bekte bir ihtiyaç olmuştu. Bruno Perez de sakatlanmıştı o dönem. Hocam öyle layık gördü. Orada oynattı. Ben de orada oynadım. Şu anlık bir sıkıntı yok. Nerede görev verirse hoca orada oynarım.
Dorukhan, Trabzon'a gelir gelmez böyle çok kolay uyum sağladığını gördük. Trabzon'daki hayatın nasıl geçiyor? Adapte olabildin mi?
Adapte oldum ya abi. Güzel yani. Sağ olsun ailem de yalnız bırakmıyor. Bir de burada milli takımdan veya genç ümit milli takımdan, genç milli takımdan çok arkadaşım var. Hani buradaki ortam da çok iyi. Arkadaşlarımla beraber zaten arada yemek yiyoruz veya yakın oturuyoruz. Beraber bir çay içiyoruz. Hani ortam olarak da arkadaşlık olarak da çok güzel. Ondan uyum sağlamak eskiden de tanıdığım arkadaşlarım olduğu için benim için kolay oldu. Yani ben çok etkilendiğimizi söyleyemem. Öncelikle biz işimize bakmamız lazım zaten. Takım arkadaşlarımızla aramızda böyle konuşuyoruz. Yani biz bu rehavete kapılmak istemiyoruz. Maç maç bakıyoruz. Çünkü her maç bizim için çok önemli. O yüzden hani kamuoyuna biz hani çok da dikkat etmemeye çalışıyoruz. O yüzden kendi içimizde konsantremizi bozmadan devam ediyoruz. Yani çünkü biz eğer bir maç kaybedersek de farklı bir yorum yapılacak. Yani Allah korusun kötü gidersek de başka yorumlar yapılacak. O yüzden biz şu an iyi giderken de hani çok dikkat etmemeye çalışıyoruz o taraflara. Eğer Allah korusun bir şey olursa da dikkat etmeden yolumuza devam edeceğiz. Yani öncelikle şöyle, yabancı Türk oyuncular arasında gerçekten çok iyi bir arkadaşlık var. Herkes birbirini takımda çok seviyor. Sevmesinden ziyade çok saygı duyuyorlar. Hani oynayan veya oynamayan hiçbir oyuncu arasında bir fark yok. Mesela bu maça çıkmadan önce Abdülkadir Parmak inanılmaz bir konuşma yaptı bizlere. Erce sakatlandı, Arda oynadı. Hani bazı oyuncularımız sakat oluyor, bazı oyuncularımız oynuyor veya bekleyen oyuncularımız bir anda forma şansı buluyor ama ne olursa olsun bu yenme veya yenilgisizlik devam ediyor. Hem takım içindeki arkadaşlıktan hem de bekleyen veya beklemeyen oyuncular kim olursa olsun çok iyi çalışıyor. Hocamız da bize çok iyi analizler, çok iyi antrenmanlar yaptırıyor. Bunların hepsi buluştuğunda da zaten hani ortaya iyi bir takım çıkıyor. Biz de galip gelmeyi biliyoruz böylece.
Ben ilk sözleşmem bittiğinde Avrupa'ya gitmek istediğimi söylemiştim menajerime. Ora bir sürü takımdan da teklif geldi gerçeği söylemek gerekirse. Hem Avrupa'dan hem Türkiye içinden. Ama Abdullah Hoca ile konuştum ben. O ara tabii Abdüş, işte Uğurcan falanla onlarla da çok konuştuk. Bu sene hani hocamızın şampiyonluğu çok istediğini, çok iyi bir takım kuracağını ve çok güzel bir proje olacağını söyledi bana. Ben de Abdullah Hoca ile daha önce çalışmıştım ama onun dönemi sakatlık yaşamıştım, yarım kalmıştı. Hoca benimle böyle konuştuğu için arkadaşlarım da aradı. Çok güzel olacağını söyledi hepsi. Ben de o yüzden hani ben sağ olsun Trabzonspor beni seçti. Ben Trabzonspor'u seçtim. Çok güzel bir birliktelik oldu. O antrenmandaki muhabbet de en son işte galip geldikten sonra ben tabii oradan geldim. Tony ile öyle aramızda şakalaşıyoruz, o kadar.
Milli takımda yaşadığın dönemdeki başarılı sezonları yeniden yaşayıp öyle bir hedefin, hayalin.
Tabii ki, tabii ki var. Önce Trabzonspor'da başarılı olup daha sonra önümüzde bir 5 ay milli takım arası var zaten. Milli takım yok. Ondan sonra milli takımda gidip orada inşallah formayı alıp ve tabii ki hepimizin hedefi. Milli takım çok özel bir yer. En özel yer hatta. O yüzden oraya gitmek herkesin hayali. İnşallah oraya da gidip ondan sonra da Avrupa'ya gitmek tabii benim de hayalim. Ya Serkan çok iyi oyuncu, çok kaliteli oyuncu. Maçta her zaman elinden geleni yapıyor. Genç, daha da kendini geliştireceğine inanıyorum. Çok iyi bir futbolcu. Bruno da çok iyi bir futbolcu. Ben de elimden geldiğince zaten sağ bek veya mevkim ne olursa olsun oynamaya çalışıyorum. Yani bunu benim yorum yapacağım bir şey yok. Bu hocanın tercihi. Hocam nasıl görür antrenman performansı ya da başka bir zaman aklında ne var, taktik olarak ne düşünüyor? Bu hocamızın bileceği iş. O yüzden hocamız ne derse olur bu konuda.
Başka soru var mı? Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.